Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Hepinizin bayramını kutluyorum arkadaşlar. Umarım bu bayram sevdiklerinizle, ailenizle güzel bir bayram geçirirsiniz. Hem sizlere bugün kısa bir bahçe vlog çekmek istedim. Hem de hepinizin bayramlarını kutlamak istedim. Bakar mısınız arkadaşlar, çok güzel görünmüyor mu? Yakut kolyemi de şu alta aldım. Bakın böyle yeni bir aranjman yaptım. Tabii ki hani bunu zorunluluktan dolayı yaptım. Bazı küçük saksıdaki bitkilerin hepsini bu aranjmanın içine topladım. Bakın şöyle göründü. Sedum palmiyelerim bu sene gayet güzeller arkadaşlar. Hemen şöyle geçelim. Bu da kışın ölenlerden. Bakın geri geldi. Sardunyamın çiçeğinin rengi o kadar güzel ki, o kadar güzel görünüyor ki. Bu 11 ayların yaprakları çok kötü oldu arkadaşlar. Bir yandan çiçek açmaya çalışıyorlar ama hiç keyifleri yok aslında. Ve en son ektiğimiz haseki tohumlarımız. Bakın çimlendiler. Orada oksalis. Bakar mısınız ne kadar güzel görünüyor. Bu saksıyı hatırladınız mı arkadaşlar? Kırmızı toprakta sukulent aranjman denemesi yapmıştık. Sadece kırmızı toprağa dikmiştim. Bakın şu anda aranjmanın durumu gayet güzel görünüyor. Yine bunlar daha önce kelle aldığım saksılardan. Bunlar kellesini alıp diktiklerim. Bunlar da alt kısımları. Yine bunlar budadıklarımdan. Bu da Sieboldim. Kalanço Funk arkadaşlar. Yavruların bazılarını kaybettim.
Eşek kulağı. Bakın auricula şu an yaz mevsimi olduğu için arkadaşlar tamamen yeşil. Sonbaharda o kadar güzel renkleniyor ki. Bakar mısınız? Bu saatlerde şöyle yarım saat kadar bir güneş görüyor. Şu an akşam üzeri saat 7-7.30 civarı. Deve tabanım dışarıda, bahçede. Keyfi gayet güzel. Yeni yapraklarıyla ne kadar <laughs> güzel görünmüş. Kalançom hala çiçek açmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu kalançoları budamıştım ve buraya almıştım. Bu da donan begonyalarımdan. Kışın donmuştu. Baharda budadım. Ve şu an gayet güzel bakın. Yine buralarda Rex begonyalarım ve kolyosum. Melea. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ağaç formuyla gerçekten çok güzel görünüyor. Özellikle bakın şunun yaprakları çok güzel. Saksıma da böyle kedi tırnaklarını diktim burada gözümüzün önünde açsın diye. Burada da ahtapotlarım var arkadaşlar. Keyifleri gayet güzel. Kışın bunun tepesini kesmiştim. İlk yavrumuz geldi. Çiçek açıp geçen kaktüslerim tohum kapsülü büyütüyorlar. Plumerialar arkadaşlar, bu plumeriaları geçen sene çelikten üretmiştim. Videomda var Bir Dünya Kaktüs kanalımda. Bakın yine tohum kapsüllerimiz kurumaya çalışıyor.
Bakar mısınız sedumun güzelliğine? Bu plumeryamda kışın donanlardan arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın donan yerleri kesmiştim. Bakın yanlarından yeni patlamalar yaptı. Atlaslarımı kaybetmiştim kışın biliyorsunuz. Bakın kalan parçaları buralara dikmiştim. Ve yeni sürgünlerle devam ediyorlar. Şu kaktüsün bu yıl çıldırdı arkadaşlar. Neresinden yavru vereceğini şaşırmış durumda. Yine donan güzellerden bir tanesi. Bakın kendini tazeledi. Burada da ezan çiçeklerim arkadaşlar. Çiçeklenmelerini merakla bekliyorum. Ezan saatinde açan çiçeklerini görmek istiyorum. Bakar mısınız? Yanlardan bir sürü yavru patlatmışlar. Burada da brugmansiyalarım. Bunlar da kışın donmuştu arkadaşlar. Bahar aylarında diplerinden yeni patlaklar verdi. Burada da karanfil gibi açan senesyomuz var. Keyfi gayet güzel şu anda. Ve burada ağaç bamyası arkadaşlar. Şöyle büyük bir saksıya ektim ve çite sardırdım. Bakın böyle sardırılıyor. Daha doğrusu kendisi sarılıyor. Burada bu şekilde. Umarım bu yıl meyve almayı başarabilirim. Geçen yıl meyve yapmamıştı. Ve burada bakın şöyle bir eforbiyamız var. Bunu biliyorsunuzdur. Çok güzel bir türdür. Tohumdan yetişir her sene yazın. Daha tabii tam renklenmedi ama görmenizi istedim. Çok güzel bir türdür arkadaşlar. Şurada bir tane kadifem var. Burada da kabaklarım var. İnşallah büyüyecekler. Evet dostlar, bugünlük bahçe vlogumuz bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.